Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün canlı yayındayız. Bugün yanımda bir yandan da Kuzey var. Şu an arkadaşlar YouTube'a bakıyorum. 2 dakika sizlere bekleteceğim. Canlı yayınımız YouTube'a geçmiş mi? Hemen onlara bir bakalım abim. Şu an arkadaşlar internet durumu çok iyi yani. Onu da sizlere söyleyeyim ama. Evet. Evet, canlı yayınımız başlamış. Güzel. Güzel abi. Evet arkadaşlar, canlı yayınımız şu anda YouTube'a gelmiş. Sizden ricam şuradaki arkadaşlar. Şimdi bekleyin, ekranı paylaşıyorum. Evet kankam, yaparım tabii ki. Bekle kankam. Şöyle. Kuzey kanka bekle. Mutemik açtım. Kanka bir konuş bakalım. YouTube'da sesim bir çıkacak mı? Çıktı mı kanka, bir bak bakalım. Şu an bir kullanıcı izliyor. Şu şar. Stop screen. Arkadaşlar 2 dakika durduracağım. 2 dakikalığına sizleri bekletiyorum. Çok özür dilerim. Şöyle arkadaşlar bir yansıtayım isterseniz. Şöyle paylaş. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz canlı yayınımdayım. Arkadaşlar bakın şu, sizde böyledir. Bakın. Buradan arkadaşlar ikinci kanalım var. Buna bağlantı yeni sekmede aç diyorsunuz. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burada bir tane, ay abi bu yok, tamam çalışmıyor arkadaşlar. Siz ERMRS2 yazarak da katılabilirsiniz. Discord'da arkadaşlar bağlantıyı yeni sekmede aç diyorsunuz. Ve sizi böyle bir linke atıyor arkadaşlar. Buradan ER YouTube kanalımıza katılıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan da ben zaten sizleri falan hallederim. Yani merak etmeyin. Burada arkadaşlar Roblox hesabım var. Buna bağlantıyı yeni sekmede aç diyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan buna geliyorsunuz arkadaşlar. 3 noktaya tıklıyorsunuz. Burada sizde follow yazar. Buradan beni followluyorsunuz. Galiba kanka, bilmiyorum. Burada arkadaşlar Roblox grubuma bağlantıyı yeni sekmede aç diyorsunuz. Buradan Roblox grubuma atıyor sizlere. Buradan arkadaşlar gruba katılıyorsunuz ve ben de size buradan Robux atıyorum. Görmüş olduğunuz üzere 264 Robux'um var. Bu Robux tabii ki bana değil, tabii ki sizlere. O nedenle arkadaşlar çabuk kanalıma abone olmayı unutmayınız. 45 abone arkadaşlar, yani Robux çekilişlerimiz başlayacak. Neyse arkadaşlar şu an yayını durduruyorum. Stop screen. Evet arkadaşlar şimdi sizlere paylaşayım Roblox'u. Şöyle. Şu anda arkadaşlar Roblox'u görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Roblox oyuncu zaman birkaç like gelmesi lazım. Lütfen like'lara abone olun kardeşler. Lütfen yani rica ediyorum. Şu anda like'lara abone olabilir miyiz arkadaşlar? Kanka nasıl yani?
Konuşmayın. Beni niye konuşmacı yapmadın?
Abi harbi gelmiyor nedense. Ben de buradan açıyorum ama bekle. Kanka bir gelsene. Senin sesini yükseltelim. Bir gel kanka. Odaya. Arkadaşlar ben şu sorunu falan da hallediyorum. Arkadaşlar o sırada şu anda arkadaşlık istekleri atın bana. Arkadaşlık isteklerinden sizlere kabul edeceğim yani. Lütfen like'lara da abone olun yani. Arkadaşlar 11'e kadar yayındayız. Yani 11'e kadar yani bayağı fazla yayındayız abi. Şu an like'lara abone olursak gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Onu da sizlere söyleyeyim abi. Söylemeden geçmek istemedim. Kanka şimdi seni ayarlayacağım. Kuzey senin kanka bir şeyini yükseltelim. Bekle. Abi mikrofon sesin de yüksek senin. Evet arkadaşlar. Kuzey kanka şu an sesin gelebiliyor mu yayına? Bir bakar mısın? Ben bakamıyorum da. Abi yapma ya. Ama iki kullanıcı izliyor şu anda. Bekle Kuzey kanka.
Arka plandasın diyor.
Kanka geldin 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 getirdim.
Dur sus. Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Lan geliyordur inşallah.
Dur sus bir. Geliyor geliyor.
Tamam kanka hadi Discord'dan çıkalım, oradan konuşalım.
Tamam.
Evet kanka zaten YouTube'dan konuşmaya gerek yok. Biz normalden konuşuyoruz. Buradan konuşuyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kuzey de artık yayında bir konuğumuz. Şimdi arkadaşlar biz Kuzey'le oyun oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzey'le oyun oynayacağız. Kuzey kanka ne oynayalım ya?
Murder Mystery.
Tamam gir kanka sen. Arkadaşlar 2 dakikalığına ekranı alıyorum. Devam edeceğiz. Stop screen. Arkadaşlar bir dakika beklemenizi rica edeceğim. Kendimi mute alıyorum.
Sus bir sus. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim geliyor mu? Ha geliyor.
Kuzey geldim kanka. Oğlum geliyor YouTube'a sesin artık. Seni de aldık aramıza. Kuzey kanka paylaşıyorum ekranını. Ama arkadaşlar bir oyuna gireyim öyle paylaşacağım. Kuzey bir girsin Murder Mystery'e. Girdin mi kanka sen?
Ha, dur. Private server'a giriyorum Murder Mystery'nin gel.
Okey. Okey. Arkadaşlar private server'a gireyim.
Ama
Ondan sonra ekran paylaşılacak zaten. Otomatik olarak paylaşılacak. Şöyle. Arkadaşlar 100 Robux'tu private server'ı 10 Robux'a indirilmiş. Bence gayet iyi. Şöyle evet. Ha, bu saatte canlı kim izlerse artık ne bileyim yani. Arkadaşlar şimdi ekran paylaşıyorum. Share screen, pencere, Roblox. Evet. Şu anda arkadaşlar ekran gelmiş olması gerekiyor. Evet. Şimdi arkadaşlar Kuzey'le oynayacağız. Oynayabilir.
evet.
Arkadaşlar bu arada like'lara abone olmayı unutmayalım. Kuzey kanka sen yayında mısın? Şu anda yani izliyor musun YouTube'dan yoksa?
Şu an ben yarın the show diyor.
Okey kanka. Arkadaşlar like'lara abone olun lütfen yani bekliyorum şu an. Like'lara abone olun. Abone olun abi. Şimdi arkadaşlar Kuzey'i fena izleyeceğiz. O yüzden sorun yok yani.
Ya şerif olmuş ya. Hayır.
Evet. Şöyle sesi de bir yapalım arkadaşlar. Biraz eğlenelim ya. Yine gece gece gece.
Şöyle bir throwing kill atayım da sana. Neredesin bile? Vay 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 görüyorum. Ya hop vay. Kaçıyorum yavaş.
Lan çakar derler kanka.
Hop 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 hop. Sen bunu yapabilir misin?
Peki ya Kuzey kanka sen bunu yapabilir misin? Bak izle şimdi. Ya abi bal işte ya.
Sen bunu yapabilir misin? Ay.
Yaparım kanka, hepsini yaparım. Abi ya. Neyse arkadaşlar elimizden geleni yaptık. Şu an iki kişideyiz arkadaşlar. YouTube'da görebiliyorum yani. Şu an iki kişideyiz. Hadi abi like'lara bakalım. Durmayalım. Durmayalım. Devam abi. Tam gaz. Tam gaz. Tam gaz arkadaşlar. Tam gaz devam. Lütfen like'lara bakalım yani. Kuzey kanka benim şu sunucunun davetini kopyalayıp yapıştırsana chat'e. Herkes bir katılsın şu şeye.
Ha bir alt F4 çek tamam mı? Bir şey olmasın şey.
Aynen belli abi bir şey olmuş. Hemen bir girelim.
Sunucu tamam.
Kanka Discord linkini kopyala. Oradan bir şeyler şey yani linkini at chat'e yapıştır.
Atıyorum atıyorum.
O yüklensin arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda chat'e bakmanızı rica edeceğim. Kuzey şu anda atıyor linkleri galiba. Heh, evet. Arkadaşlar çabuk linklerden katılabilirsiniz yani. Kuzey benim moderatörüm yani. O sorunda sıkıntı yok yani. Şu anda iki kullanıcıyız abi. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Kuzey yine şerifim.
Çek misin?
Evet. Seni bitireceğim.
Attım linkleri arkadaşlar. Katılırsanız seviniriz yani.
Yani evet o sorun.
Uğraştık o kadar botlar falan.
Ben uğraştım oğlum. Sen daha sonrasında hazır geldin.
Ya.
Uf! Of! Arkadaşlar Kuzey'i tekte aldım. Güzel.
Yani yayındasın diye biraz salıyorum tamam mı?
<laughs> Ya abi ya git ya.
Hemen ben de orada doğdum. Ben de balta çekip geliyorum.
Abi öyle bir bug oluyor galiba.
Yani yayında olmasaydın salmazdım yani. Link, link diye alırdım.
Arkadaşlar Discord'a katılalım lütfen, beni üzmeyelim yani. Çok üzüyorum sonra. Yapmayın yani.
Rüyalarınıza girer arkadaşlar. Girmedim diye pişman olursunuz.
Ya oğlum bak ya. Kuzey bak liste dışı yaparım bak canlı yayını sonra.
Oğlum neden kimse gelmedi böyle ya?
Arkadaşlar Discord'a girene 10 Robux açacağız.
Aha, kuzeyden çıkar arkadaşlar parası. Sorun yok.
Meliz'in yan çarı.
Arkadaşlar kuzeyden para çalacağız. Neyse. Kötü örnek olmayalım videoda.
<laughs> Bu. Eymen'e şimdi sekte GG olacak Eymen.
Aha, şimdi ben seni tek bir cici etmiyorum Kuzey.
Göreceğiz şimdi kim kimi GG ediyor. Ben mi seni ediyorum?
Arkadaşlar gece gece Murder Mystery oynuyoruz. Yine gece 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 neyse. Kuzey gel kanka, gel gel.
Alın.
Oo, tam önüme çıktı. Bu bende nasıl bir bal var? Ama bu balı iyi kullanamadım abi ama şey ucuz kaçtım he.
Ay yemedi.
Kuzey o giriyordu sana. O giriyordu sana. Bak bu girecek.
Hop. Kesin. Allah.
Kuzey bak bunlardan biri sana girecek. Ama hangisi? Tamam. Like'lara bağlım arkadaşlar lütfen. Like atmayı unutmayalım abi.
Allah.
Oğlum bak biri girecek ama hangisi? Ah abi giriyordu.
Hadi.
Kuzey. <laughs> Ya abi bu nasıl bir vs?
Ya hayır. Ya.
Çok fena.
Abi hayır ya.
Arkadaşlar çok fena aldım Kuzey, itiraf edin. Lütfen yani.
Ya noob ya noob. Şans oldu vallahi luck abi luck.
Sana göre yok. Ay abi ya çok iyi aldım.
Yani çok şanslısın sen, bal içmişsin bugün gece.
Abi ama ben bal uzun zamandır yemiyorum.
Yo yemişsin.
Arkadaşlar şuradan şunu seçelim de Kuzey'in işini bitirelim burada. Bak Kuzey burada şerif olursam seni çok rahat aldım.
Ben de orada murder olursam seni çok rahat ezdim.
Hadi bakalım. İnşallah şerif gelir bana.
Yani ben ikisinden birisi olursam seni ezeceğim.
Arkadaşlar gece gece Murder Mystery oynuyoruz. Yani bir like'lara bağlım abi ya. 11 gece 11 şu an. Arkadaşlar 10.41 saat. 11.30'a kadar falan. Oo işte budur.
Hayır.
Kuzey GG'sin.
Göreceğiz kim kime olur mudur. Murder şu bıçağımı çekeceğim. Sonra şöyle sokacağım ama.
Çek kanka çek çek.
Ama, aa!
Kuzey.
Aa! Ama Eymen abi ayıp. Ama Eymen abisi ayıp. Lan ne yapıyorsun orada? Woo!
Takılıyoruz abi ya.
Kuzey. Nereden aldın? Abi yok artık. Arkadaşlar herkes şu an Kuzey ile yazıyor, bakın benim yazdığımı yapıştırabilirsiniz.
Sallayarak vurdum.
Kuzey iledir acım. O ne güzel.
Arkadaşlar iki kullanıcı izliyor. Ayıp ayıp ayıp.
Oğlum ayıp abi, arkadaşlarınızı davet edin please yani. Kuzey kanka benim Discord botu bildirim atmamış mı?
Bakayım hiç var mı Discord'da gelen? Gelen gidenimize bakalım be.
Discord botu atar. He şey canlı yayın bittikten sonra atıyor kanka o. Yani bir video bittikten sonra, başladıktan sonra değil.
Şu an hiç kimse gelmemiş.
O zaman kanka bir paylaşalım yayınımızı biz de. Bir Discord'umuzu.
Hatta Heroid çıkmış sunucudan.
Aa neden çıksın ki abi?
Yok çıkmamış çıkmamış.
Kuzey linki kopyala kanka, yapıştır.
Yok attım attım ya bir sürü.
Hayır hayır, şey kanal linkini Discord'a yapıştır diyorum.
Ha dur öldürme o zaman.
Tamam öldürmem. Uf abi şerifim. Kuzey bittin kanka sen. Ha ben video duyuruyu attım, sen de chat'e at bir zahmet. Tamam.
Kanal linki nerede bu?
Arkadaşlar abone olalım lütfen lütfen, abonelerimiz artsın hadi. Ben abonelerimiz artsın diye.
Hemen içeriye geliyorum bekle.
Kanka paylaşa tıkla, oradan kopyalaya bas.
Tamam boş. Dur bekle.
Tamamdır. Arkadaşlar Kuzey'i bekliyoruz.
Arkadaşlar bir moderatör olmak çok zor.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar ben de bir zamanlar moderatördüm. Ondan sonra kanal sahibi oldum yani. Benim de bir zamanlar moderatörlük yapmışlığım var.
Benim de moderatörlüğüm vardı bu sunucuda. Bak hemen. Ay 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 ay.
Kuzey vs mi?
Uy.
Gel kanka gel gel. Kuzey kanka seni burada bir kere çok fena ezmişliğim var, hatırlar mısın? Uf yine fenadı. Yine fenadı abi. Arkadaşlar beğenenler like'lara abansın. Hadi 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 hadi. Oğlum herkes YouTube'da şu an, kimse çekemiyoruz abi. Yayını ön plan çıkaralım. Paylaşalım yayını. Hadi. Hadi arkadaşlar yani lütfen.
Klavye gidiyorum.
Üzüyorsunuz beni yani. Üzmeyin abi beni. Robux çekişlerimiz biliyorum daha başlamadı ama başlayacak yani. Hiç o konuda merakımız olmasın arkadaşlar. Robux çekişlerimiz de başlayacak.
Arkadaşlar dıgıdım mı dıgıdım mı? <laughs>
Arkadaşlar bu arada siz de bu konuşmaya dahil olmak istiyorsanız arkadaşlar bu canlı yayın bittikten sonra yorumlarına bakın, canlı sohbete değil yorumlarına biz de canlı sohbete katılmak istiyoruz yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani katılmak için yeterlidir. Biz de katılmak istiyoruz canlı sohbet diye.
GG.
Siz de konuşabilirsiniz canlı yayında. Ve arkadaşlar canlı yayınlara ağırlık vereceğim artık. Video daha az gelecek. Canlı yayın daha çok gelecek. Çünkü canlı yayında daha rahat ediyoruz. Canlı canlı konuşuyoruz hem.
Videoyu kurguluyorsun falan, çok şey oluyor yani.
Aynen abi, 2 saat edit yapıyoruz. Bunda edit medit yok. Bam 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 yani. Kanka 1080p 60 FPS'i görüyor mu şu an video, yoksa sadece 1080p?
Abi biraz donuyor ara sıra. 60 değil de 30 olabilir bu.
Donmaz abi ya.
Yayın programı biraz kötü çünkü.
Bakayım kanka. Kanka 720p buluyor. Arkadaşlar siz de dua edin yani. Yani arkadaşlar canlı yayında böyle açtığımıza dua edin. Kuzey, kuzey.
Abi Streamlabs falan denedik, OBS yani 4 GB RAM'le açılmıyor arkadaşlar.
Aynen bende 4 GB RAM var.
Benim 16 çok rahat açılıyor yani güzel açılıyor. OBS çok iyi bir yayın platformu ama Streamlabs daha basit bence, daha güzel açılıyor.
Arkadaşlar iyi izleyin. <laughs>
Ben klavyeyi kıracağım hayatımda. Klavyeyi tuzlayacağım, yiyeceğim.
Aynen tuz buz yap klavyeyi.
Ah! Klavyeyi yedim az önce.
Arkadaşlar Kuzey size şu anda private server linkini atabilir kanka. Private server linkini atar mısın çabuk canlı yayın chatine?
Yani katılamıyorlar. Arkadaş değiller ya.
Ha. Arkadaşlar 2 dakika bekletiyorum sizlere. Hop yeniden geldim. 11'de arkadaşlar kapatıyoruz.
Heh, buldum.
11'e kadar yayın yani. Kuzey, kızı kuzey.
Arkadaşlar Trade serverımızın linki bulur. Gelmek isteyen gelsin. Bizimle oynayabilir.
Aynen.
Trade falan da yaparız isterseniz. Güzel bıçağınız varsa.
Yani abi gelen gelsin. Şu anda da bir şey değiliz ama. Kuzey kanka 2 dakika vurma. 2 dakika kapımı kapatmam gerekiyor.
Tamam.
Ay hapşıramadım. Ay kötü oldu, çok kötü oldu.
Geldim yeniden kanka.
Ay.
Bulamadın mı? Ay bulamamış. <laughs> Arkadaşlar biz Kuzey'le burada çok iyi bir vs atarız. Ama hep ben kazanırım. Hep ben kazanırım.
Cici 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 cici.
Arkadaşlar hep ben kazanırım Kuzey'le VS'leri. O yüzden
Ha ya ya ya. Cici. Ya abi cicisin işte ya.
Ya abi ya.
Ez.
<laughs> Normal şartlar altında hep ben kazanırım ama.
Hemen üstüne oturuyorum. Ya he he.
Oğlum bir izleyiciye düştü yayın.
Birazdan bir Tower of Fun gireceğiz arkadaşlar isterseniz.
Kanka ben 11'e kapatacağım. O yüzden 11'e kadar sürsün canlı yayın. Bir 10 dakikamız falan.
Arkadaşlar birazdan Tower of Fun girelim mi?
Yani abi şu an gerek yok istersen ya.
Tamam.
Arkadaşlar bu maçtan sonra artık kapatıyoruz canlı yayınımızı. Bakalım kim kazanırsa artık. Ya Kuzey kazanacak ya ben kazanacağım. Bence ben kazanacağım. Arkadaşlar bu maçın kazanına abone oluyorsunuz. Kuzey linkini de bırakacağım. Ama eğer kazanırsa arkadaşlar. Kazanmazsa bırakmam.
Link in the descriptions.
Arkadaşlar ben kazanırsam bana abone olun.
Descriptions ne ya?
Kuzey kazanırsa...
Description.
<gasps> Oo Kuzey.
<laughs>
Evet arkadaşlar bana abone olun. Kuzey olmayın.
Ya ama ben kendimi şerif sanmadım. Ben murder sandım kendimi.
Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun artık benden yani. İki kullanıcıya çıkabildik sadece. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni de canlı yayınımız olacak. Kuzey mesela aramadan çıktı şu anda. Neyse arkadaşlar daha sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri tüm şeklinde açmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Daha sonraki videoda görüşmek üzere ve bye bye.